Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza fazla video atamıyoruz. Bunun sebebi de e, elimizde sadece civcivlerimiz var, görüyorsunuz. Fazla bir konu çıkmıyor o yüzden. Ara sıra böyle sohbet amaçlı videolar e, çekip atarım yine. E, desteklersiniz bizleri, sevinirim. Hayvanlarımızı böyle civciv halinde birkaç sefer göstereceğim size. E, günlük olarak neler yapıyorum, nasıl yetiştiriyoruz, nelerle besliyoruz. Evet arkadaşlar, e, zaten çok fazla da vaktim olmuyor. Hayvanlara sabah bir de akşam bakabiliyorum. Çünkü yoğun çalışıyoruz. Bu pandemiden dolayı bizim işlerimiz daha çok artmaya başladı. Çalışma şartlarımız da biraz daha zorlaştı. Saatlerimiz kısıtlandığı için. O yüzden hayvanlarımızla fazla ilgilenemiyoruz tabii. Sabah erken kalkıyorum. İşe gitmeden önce yemlerini, sularını değiştiriyorum. Her gün günlük olarak temiz su, bir de yemlerini değiştiriyorum. Suyumuz da zaten arıtma suyu olarak veriyorum. Bu zamana kadar hep öyle vermiştim. Hala da öyle veriyorum. Şöyle ışıklarını bir açayım. Ne yaptıklarına bakalım. Tabii şu an saat geç oldu. Ee, saat dokuz on civarı şu anda. İşten geç çıktığımız için tabii. E, tabii siz bu videoyu öğlen civarında göreceksiniz. Akşam çekiyorum. Öğlende falan e, yüklüyoruz kanalımıza. Siz de o zamanları görüyorsunuz. Hayvanlarımız bu şekilde arkadaşlar şu anda. Dediğim gibi günlük yemini suyunu değiştiriyorum. Şu an tabii altları pislenmiş. Sabah e, bunları da değiştireceğim, temizleyeceğim. Hayvanların temizliği çok önemli arkadaşlar. Hayvanların ne kadar güzel, temiz bakarsanız onlar da o kadar kaliteli olur. Bizim hayvanlarımız zaten yurt dışından gelme. Yumurta olarak biz aldık. Bilen arkadaşlarımız vardır. E, Romanya'dan Light Brahmalar Flavo attı. Yine Romanya'dan alttakiler de buflarımız. Bunlar da e, Bodei Andrei hattı oluyor. Bunlar yine Romanya şampiyonlarının yavruları. Bunlar da yumurta olarak geldi. İsmi fazla telaffuz edememiş olabilirim ama e, üstteki Light Brahmalar, alttaki buflar Romanya şampiyonlarının yavrularıdır. Biz de Türkiye'de bunları şampiyon olarak üreteceğiz. Büyütüp besleyeceğiz. Sonra yarışmalara sokacağız nasipse. Yani Türkiye'nin bir numaralı hayvanları olacak bunlar.
Bilen arkadaşlarımız da vardır zaten. E, bu işi arkadaşım Hakan Brahma var. Tanıyanlar vardır. E, Facebook üzerinden e, yaklaşık on on iki yıldır bu işi yapıyor. Bana da o alıştırdı zaten. Bu hobiye o alıştırdı beni. Şimdi de bırakamıyoruz tabii. Kendisiyle e, konuşmuştuk. Bu işi ortak yapalım dedi. Ben de kabul ettim. Kendisi zaten e, buralarda değil. Çoğu arkadaşımız da biliyordur zaten. E, kendisi komutan. Ona selam olsun buradan. Ben üretiyorum burada, besliyorum. E, kendisiyle beraber alışverişimiz ortak oluyor. Hayvanlarımıza yedirdiğimiz, içirdiğimiz şeyleri hep ortak olarak alıyoruz. Burada üretiyoruz. İnşallah nasipse daha çok üretimler yapacağız. Zaten kendisi de öyle söyledi. Türkiye'de bir numaralı Brahma olacak bunlar dedi. Yani daha üstüne çıkacak kimse yok şu anda. Hayvanlarımızın kalitesi de A kalite. Yani kısaca ortağım Hakan diyor ki Türkiye'deki en iyi Brahmalar şu anda bizde. Bundan sonra da öyle olacak nasipse. En iyilerini, en kalitelilerini biz yetiştireceğiz. Öyle de sürdüreceğiz inşallah. Ee, üretimlerimiz zaten görüyorsunuz daha şu an üç dört günlük oldular. dört günlük yok bile hatta. Kanat yapılarına falan bakın. Kanatlar hemen çıkmaya başladı. Kirli brahmalarımız falan var buralarda. Şu an arkalarda bir yerde herhalde. Şurada bir tane gördüm. Maşallah deyin arkadaşlar. Nazar değmesin. Ya dediğim gibi fazla bir konumuz yok. Kanalımıza fazla video atamıyoruz o yüzden. Daha şu an civcivler çünkü. Biraz daha büyüdüklerinde aşağıdaki bahçedeki kümeslere aldığımda daha fazla video çıkabilir. Sizin fikirleriniz varsa da fikirlere de açığım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Nasıl videolar çekelim, konular söyleyebilirsiniz. Ona göre videolar çekmeye çalışırım. Vakit buldukça tabii. Şu anda fazla vaktimiz olmuyor. O yüzden sabah bir de akşamlara bakabiliyorum hayvanlara. Ama sağlıkları yerinde maşallah. Şöyle içeriği de gösterebilirsem. Tabii içerisi çok sıcak şu anda. Mayışmışlar. Akşam da geç oldu. Uyku moduna geçmiş çoğu. Kimisi de bunun gibi ayakta uyuyor. Şu şuradaki var ya. Bunun gibi ayakta uyuyorlar.
Sabah bunlara mama yapacağım. İşe gitmeden önce. Bizim özel mamamız vardı. Bilen arkadaşlarımız var. Bilmeyenler için de yine bir video çeker gösteririm. Çok sağlıklı, faydalı civcivlerin gelişimi için faydalı bir mama. Yine çeker e, videosunu paylaşırım isterseniz. Şu an anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hani fazla dediğim gibi konu çıkmıyor. O yüzden hani video atamıyorum. E, uzun zamandır zaten kanalımıza atmamıştık. Bundan sonra inşallah ufak ufak böyle videolar çekip atacağım. Kanalımız boş kalmasın. Hayvanlarımızın gelişimini falan gösteririz. Her gün neredeyse gün gün hızlı bir şekilde büyüyorlar. Daha dün kanatları yoktu. Bugün hemen kanatları çıkmış neredeyse. Böyle paçalar, kanatlar yavaş yavaş oturuyor. Çok da hızlı büyüyorlar. Bir hafta on gün içinde belki buralara sığmayabilirler. Bakalım. Gerisi artık nasip. Yani şu an kaliteli hayvan yetiştirmeye devam edeceğiz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.